Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Yalçın Aygün'ün oda numarası.
Maalesef bilgi veremiyoruz.
Fuara temsilci göndermemiz çok önemli. Evet. Yakından takip edeceğiz. Temsilci gönderelim.
Yalçın! Tamam bırak.
Yalçın Bey, ne oluyor be? Bırak, tamam, tamam, bırak. Tamam, bırak.
Bırak. Sana benim ekibimden uzak dur dedim. Sen hayatta en küçük ilkesi olmayan karaktersiz bir adamsın.
Neden bahsediyorsun sen?
Kanser hastası bir insanı küçük hesaplarına karıştıracak kadar alçak bir adamsın sen.
Anlaşıldı. Medya Hanım, sana değil de önce bana geldiği için delirdin değil mi? Hı? Tabii. Çünkü bu dünyadaki tek doktor sensin. Bütün ameliyatlara sen girersin. Ben hiçbir ameliyata girmedim, hiç kimseyi iyileştirmedim değil mi? Bu kibrin seni bu hale getirdi işte.
Sen kimi kandırıyorsun ya? Ha? Senin karşında çocuk mu var? Kimi kandırıyorsun? Sen menfaatin olmayan kimseye o elini uzatmazsın Yalçın. Bunu çok iyi biliyoruz.
Sen istesen de istemesen de Medya Hanım'ı tedavi edeceğim. Ömer'e yardım edeceğim. Etrafındaki herkes senin nasıl bir doktor olduğunu görecekler.
Sen artık o kaypak oyunlarını, o sinsi oyunlarını benim ve ekibim üstünde gerçekleştiremeyeceksin. Çünkü insanların hayatlarını, emeklerini sömürerek inşa ettiğin o sırça köşkünü senin başına yıkacağım, göreceksin. Göreceksin. Az kaldı.
Göreceğiz bakalım.